Herkese merhabalar. Güzel bir mercimekli bulgur pilavı tarifi vereceğim. Bunun için önce bir bardak yeşil mercimeği tencereme aktardım. Mercimeği önce temiz yıkayacağız. İyice yıkayacağız. Üzerine dolduruyorum suyu ve elimle böyle ovuşturuyorum. Bunu çeşmenin önünde yapacağım arkadaşlar. Şimdi kameranın önünde size göstermek amaçlı yaptım. Çeşmenin önünde iyice yıkayacağım. Suyun önünde iyice yıkadıktan sonra geri getiriyorum. Bu şekilde tamamen üstündeki tozu gidene kadar yıkadım. Daha sonra aynı bardak ölçüsüyle 2 su bardağı su ekliyorum. Kapağını kapatıyorum. Ocağa alıyorum. 15 dakika kısık ateşte pişiriyorum. Yani kaynamaya başladıktan sonra 15 dakika tutuyoruz. Çok kısık değil. Yani orta halli ateşte 15 dakika pişiriyoruz. Bu şekilde olacak. Tam pişirme yapmıyoruz. Çok ezmiyoruz. 15 dakika yeterli çünkü bulgur pilavıyla da beraber pişecektir. Ocaktan aldım ve hemen diğer tencereme aldım. 2 diş sarımsağı minik minik doğrayıp ekledim ve bir büyük soğanı küp küp doğrayıp ekledim. İyice kavuruyorum. Sıvı yağ miktarını yarım çay bardağı sıvı yağ kullandım. Küçük çay bardaklarıyla yarım çay bardağı sıvı yağ kullandım. Soğan ve sarımsak iyice kavrulduktan sonra bir yemek kaşığı domates salçası, birer çay kaşığı kadar karabiber, pul biber ve zerdeçal ekledim. Zerdeçalı ben genelde hemen hemen bütün yemeklerimde bu üç baharatı kullanırım ve zerdeçalı da genelde kullanırım. Salçamızı kavurduktan sonra üzerine bir yemek kaşığı nane ekliyorum. Evde kuruttum naneyi, elimle ezdim ve ekledim. Mercimeği ölçtüğümüz bardakla aynı bardakla 2 su bardağı iri bulguru tabağıma aldım. Bunu da süzgece döküp temiz yıkıyorum. Bütün suyunu süzdürüyorum ve tencereme aktarıyorum. Bir bardak mercimeği, 2 su bardağı bulgur kullanıyoruz. Tekrar iyice karıştırıyorum. Bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Şöyle bir iki defa karıştırdıktan sonra mercimeğimizi aktarıyoruz üzerine. Mercimek bekledikçe suyunu çekiyor arkadaşlar. Çok fazla su kalmadığı için de eğer çok suyu kalırsa dökmek istiyorsanız dökebilirsiniz. Suyunu süzebilirsiniz. İyice tekrar karıştırdım. Bir yemek kaşığı tuz ekledim. Tuzuyla beraber tekrar bir karıştırıyorum. Çok ezmeden karıştırıyoruz. Böyle kaşığımızı alttan vurunca üste doğru çeviriyoruz.
Ve artık suyunu ayarlıyoruz. Kaynar su ekliyoruz. Mutlaka kaynar su olmalı. Aynı bardak ölçüsüyle 5 su bardağı kaynar su ekliyorum. Çünkü mercimeğimiz de tam pişmediği için o da suyu çekecek. 4 su bardağı ekledim. Şöyle kıvamına bakıyorum. Bakın bulgurlarımız ve mercimeklerimiz çok görünüyor. Suyu az görünüyor. Hemen bir bardak daha ekleyip toplamda 5 bardak eklemiş oluyoruz. Böyle bol suda olacak. Çünkü bu bulgur biraz su çekiyor ve mercimek de olduğu için her bir bardak bu bulgur için 2 su bardağı su kullanmak gerekiyor. Bir bardak da mercimek için koymuş olduk. Toplamda 5 bardak mercimeğimizi koyduktan sonra böyle kaynamaya başlıyor. Kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte bütün suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Şöyle üstü göz göz olacak. Üstündeki buharlara da aldanmayın. Şöyle üstünde su gibi gözükür ama onlar buhar aslında. Kaşığı böyle alta vurun. Alta hiç su görünmüyorsa pişmiş demektir. Bütün suyunu çekmiş demektir. Bulgura müdahale edebiliyoruz. Pirinç gibi değil. Şöyle bir kere karıştırıyorum ve ocağın altını kapatıyorum. Kapağı da kapatıyorum. 10-15 dakika dinlendiriyoruz. Zamanınıza göre ne kadar çok dinlenirse o kadar daha güzel tane tane olacak. Şöyle 10 dakika dinlendikten sonra şöyle bakın tane tane mis gibi çok lezzetli oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen servise de hazırlıyorum. İsterseniz yanına tavuk da yapabilirsiniz veya turşuyla, neyle dilerseniz o şekilde servis yapabilirsiniz. Ben sadece mercimekli bulgur pilavının tarifini verdim. Denemenizi tavsiye ediyorum. Bu tarifle yapın. İnanılmaz lezzetli ve güzel oluyor. Ben yanına turşu koydum ve buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimini açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetler, şifalar olsun inşallah.